Sesler, sesler. Fısıltılar, fısıltılar. Bakalım bu sesler ne söyler? Evet neflerim. Maceraya başlıyoruz. Şöyle söyleyeyim. Şurada bir sandala atlamış gidiyorsunuz. Şurada arkanızdan baka kalmış birisi var. Bir kişiye arkanızı dönmüşsünüz. Geçmişten bir kişiye. Arkasında görüyor musunuz? Pinokyo var. Bakın şapkasına. Burnu böyle uzamış. Yani bu kişi çok yalanlar atmış. Şurada görüyorsunuz. Bu Pinokyo da arkasında. Ne iş çevirmişse arkanızdan bin pişman olmuş. Arkanızdan baka kalmış. Siz şurada bir imparatoriçe gibisiniz. Eril ve dişil ortak alın lütfen. Siz gerçekten bu kişi sizin değerinizi anlayamamış. Normal alelade birisi zannetmiş. Ya da aşık olmam demiş. Ya da şöyle demiş böyle demiş. Ama geç buldum çabuk kaybettim olmuş. Ve siz burada sandalınıza atladığınız gibi gitmişsiniz. Şurada bir başka birisiyle berabersiniz. Belki evli olabilirsiniz. Belki beraberliğiniz, başka bir beraberliğiniz var. Ama burada gerçekten çok mutlusunuz. Benim yalana dolana ihtiyacım yok demişsiniz. Büyük üzüntü yaşamışsınız. Ama siz kendi hanenizde mutlusunuz. Daha doğrusu bunların yaşanması gerekiyordu. Neden? Siz kendi beraber olduğunuz kişinin değerini daha iyi anlamışsınız. Yani birileri size güzel yazılar yazıyorsa, birileri size iltifatlar ediyorsa inanmayın. Böyle yukarı doğru kaldırır, paraşütsüz aşağı atar. Yani burada siz kendi beraber olduğunuz kişiyle şurada berabersiniz, <clears throat> hanenizdesiniz, çok mutlusunuz. <clears throat> Yani <coughs> ay pardon. Beraber olduğunuz kişinin değerini daha iyi anlamışsınız. Yani bir bitiş yaşamışsınız burada. Arkanızı dönmüşsünüz. O kişi baka kalmış, değerinizi anlamamış ama şimdi bin pişman ve affedersiniz köpek gibi pişman. Tekrar geliyor olabilir. Tekrar geri dönüyor olabilir. Bir şans daha. Ama siz buradasınız. Siz daha çok yükseleceksiniz. Görüyor musunuz? Sizin seviyeniz çok yüksek. Ve şu an sanki ikinci baharı yaşıyorsunuz siz. İşleriniz çok yolunda gidecek. Geleceğiniz parlak.
Şurada plan yaptığınız 3 tane yol var. Gerçekten geleceğiniz parlak. Tabağımıza gelince şöyle söyleyeyim neflerim. Burada gerçekten birbirine sarılmış iki kişi var. Siz şuradasınız, o kişi burada. Sanki siz, o sizin çocuğunuz, sanki eşiniz değil de o sizin canınız, ciğeriniz. Şurada da bir çeşme var. Akıyor böyle şarıl şarıl aşağılara doğru gidiyor. Yani çok bereketli olacaksınız, çok kazançlı olacaksınız. Şuradaki <clears throat> nasıl söyleyeyim? Bakın şurada çok kötü bir ruh var. Bu kişi sizi uzaktan izliyor. Fesatlıkla izliyor. Bu kişi belki de arkanızı döndüğünüz kişiler olabilir. Yani burada onun arkasında bir sürü insan var. Bu insanlar dalaverici, üçkağıtçı. Uzaktan sizi izliyorlar ama bir şey yapamıyorlar. Yapamayacaklar da. Bakın onları çarpı koyan bir peri var. Onları engelliyor. Tam burasından tutmuş. Evet neflerim. Tabağımızı şöyle bir çevirelim. Gerçekten bakın. Burada bu kişi baka kalmış. Siz burada yükselirken şöyle söyleyeyim. Size ne yapılmışsa yapılmış. Sizin arkanızdan baka kalmışlar. Çünkü kendileri Allah'ın adaleti üstlerine dönmüş. Gözleri pörtlek pörtlek olmuş. Siz kendi yolunuza gideceksiniz. Bir anahtar var. Bir daire sahibi olabilirsiniz. Hayatınızdaki geçmişi bir sünger çektiniz. Kendi ailenizle yeniden doğdunuz. Yeni bir level atladınız. Aynı zamanda bir sürü plan projeleriniz var sizin. Bu plan projeleriniz de çok para getirecek. Size gelecek olan o kişiyi nasıl biri olduğunu anladınız ve bu kişiye resti çekeceksiniz neflerim. Görüyor musunuz? Şurada bir F harfi var. E harfi var. Bu dişi bayan kime arkasını döndüyse siz kökleneceksiniz. Belki çok kişiye ekmek kapısı olacaksınız. Belki de bir patroniçe olacaksınız. Bu yolda çok başarılı olacaksınız neflerim. O kişiler sinsilikten o kadar ki bir şans daha isteyecekler. Ve yoncayı görüyor musunuz? Dört yapraklı hem de. Bir şans daha isteyecekler ama vermeyeceksiniz. Haydi başka kapıya diyeceksiniz. Kendi yolunuzda gideceksiniz.
Kendi ailenizle daha mutlu olacaksınız. Ve şu anki değerini daha iyi anlayacaksınız neflerim. Şimdilik bu kadar. Firkat Özel Ertan 5837. YouTube adresime bekliyorum. Beğen tuşunu basarsanız sevinirim. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Beğen tuşuna basın ki ben de gazımı alıp gideyim. <laughs> Bu videoların devamı gelsin neflerim. Eğer bir hata yapmışsak bizi affedin. Her şey gönlünüzce olsun.